Hemen kapıyı açın. Dışarıda sizi bekliyoruz. Çabuk aç kapıyı.
Ne oluyor kardeşim sabah sabah? Uyuyorum ben burada. Siz kimsiniz? Rahat bırakın beni.
Aç dedim çabuk kapıyı. Bu bir emirdir. Çabuk dışarı çık.
Ha? Bir dakika. Ne oluyor arkadaşlar? Polisler mi geldi? Siren sesi geliyor. Bir dakika. Bakalım şöyle. İnanmıyorum. Evin etrafını polisler sarmış. Bir dakika. Özel ekip de gelmiş arkadaşlar. SWAT ekibi. Ne oluyor, ben kötü bir şey mi yaptım?
Aç kapıyı çabuk. Yoksa kıracağım bak.
Vallahi korkmaya başladım. Amanin. Şuna bakın. Tüm evin etrafını sarmışlar. Bir dakika. Hemen şuradan kılıcımı alacağım. Ben kötü bir şey yapmadım arkadaşlar. Bakalım kim gelmiş. Bir dakika. Özel güvenlik de var.
Açsana kapıyı kardeşim.
Tamam açıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlarla savaşamam. Ne oldu? Ben kötü bir şey yapmadım. Ne olur ateş etmeyin. Kötü bir şey yapmadım ben.
Tamam, sakin olsana biraz. Kötü bir şey yapmadığını biliyoruz.
Nasıl sakin olayım? Evime ilk defa bu kadar kalabalık geliyor. Polis gelmiş, özel kuvvet gelmiş. Siz gelmişsiniz. Ne olur kötü bir şey yapmadım ben. Öldürmeyin beni.
Kardeşim sakin olsana biraz. Biz buraya geldik çünkü başkan seninle görüşmek istiyor.
Bir dakika. Başkan benimle mi görüşmek istiyor?
Evet, buraya başkanımızı getirdik. Arabada seni bekliyor. Hadi git bakalım.
Yok artık regalesi. Başkan gelmiş. Benimle görüşmek istiyormuş. Gereksiz yere korktum o kadar ya. Tamamdır, gidiyorum. Teşekkür ederim. Oo, yalnız şuna bakın arkadaşlar. Bir sürü özel güvenlik var. Her tarafı sarmışlar. Polis de var orada. Başkan nerede? Ha, ileride olması lazım. Evet arkadaşlar. Başkanım geldim. Burada mısınız?
İsmetrg, ben buradayım da sen neredesin yahu? 2 dakikadır seni bekliyorum burada.
Başkanım özür dilerim. Bu kadar fazla güvenliği, polisi görünce biraz korktum. Köyümüze hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk İsmetrg. Bu köyde yakında bir etkinlik yapacağım. Çok güzel olacak. Tüm köylüler gelecek. Ama bir şeye ihtiyacım var.
Başkanım söyleyin, neye ihtiyacınız var? Eğer yardım edebilirsem etmek isterim.
Evet İsmetrg, sen bana yardım edebilirsin.
Oo regalisi, şuna bakın. Başkan benden yardım istiyor. Çok havalı. Başkanım ne istiyorsunuz? Söyleyin.
İsmetrg, benim korumam olmanı istiyorum. Benim korumam olur musun? Güvenliğimin başı olur musun İsmetrg?
Ne? Başkanım gerçekten mi? Olurum tabii ki de. Seve seve olurum.
İsmetrg, baştan söyleyeyim, bu çok zor bir görev olacak. Etkinliğin güvenliğinden sen sorumlu olacaksın. Şu sıralar bazı gruplar tarafından tehdit ediliyorum. Güvenliğim tehlikede olabilir. Bunu başarabilir misin İsmetrg? Benim güvenliğimi sağlayabilir misin?
Başkanım sağlarım tabii ki de, merak etmeyin. RG'nin gücünü gösteririm. Etkinliğin güvenliğini sağlayacağım. Her tarafa kamera yerleştireceğim. Adam yerleştireceğim. Merak etmeyin. Bunu ben başarıyla yapabilirim.
Tamam madem, sana güveniyorum İsmet RG. Seni korumam ve güvenliğimin başı ilan ediyorum. Artık bu adamlara sen liderlik edeceksin. Arabada tüm eşyalarım var. Onları da almayı unutmam.
Tamamdır başkanım. Merak etmeyin. Etkinlik sorunsuz geçecek. Her tarafı çok güvenli hale getireceğim.
Hadi bakalım, ben gidiyorum. Kolay gelsin sana.
Görüşürüz başkanım. Arkadaşlar hemen bakalım, arabadan gidelim, eşyalarımızı alalım. Artık başkanın koruması oldum. Etkinliği çok iyi organize etmemiz lazım. Hemen şuradan eşyaları alacağım. Evet, arabadan eşyaları aldım. Bakın üstümde değiştirdim. Gerçekten çok havalı oldum regalesem. Şimdi tam başkanın koruması oldum. Tabancam var, sniper'ım var, birazcık güvenlik kamerası var. Bir de telsiz var arkadaşlar. Diğer güvenliklerle, polislerle falan bu şekilde haberleşebiliyorum. Şimdi her tarafa güvenlik kamerası yerleştireceğim. Etkinlik yeri gördüğünüz gibi orada olacak arkadaşlar. Başkan buraya gelecek birazdan ve konuşma yapacak. Şuralara her tarafa güvenlik kamerası yerleştirelim arkadaşlar. Tamamdır. Çok güvenli yapmam gerekiyor. Tüm sorumluluk bende arkadaşlar. Tüm korumalarından başı ben oldum. Hatta şöyle bir telsizi bir test edelim bakalım. Beni duyan var mı? Korumalar duyuyor musunuz? Ben İsmet RG.
Evet efendim, duyuyoruz. Bir emrin var mı?
Evet, emrim var. Tüm evin çatılarına bir tane koruma istiyorum. Etkinlik başlayınca herkes evin çatılarında olsun. Başkanı oradan gözetleyin. Tamam mı?
Tamamdır efendim, yapacağız.
Evet, gördüğünüz gibi regalesi böyle korumalara emir verebiliyoruz. Tamamdır, şuralarda birazcık kamera yerleştirelim arkadaşlar. Olabildiğince her tarafa kamera yerleştirmek istiyorum. Köyümüzü çok güvenli olacak arkadaşlar böyle olunca. Tamamdır, buralara da yerleştiriyoruz. Evet, bayağı bir iyi oldum. Bu şekilde her tarafı gözetleyebileceğiz yani. Eğer birisi gelirse buradan izleyebiliriz arkadaşlar. Başkanın dediğine göre canı tehlikede olabilirmiş. Ama ben çok iyi bir korumayım. Başkanı koruyacağım ve RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Tamamdır. Her yere kamera yerleştirdik. Bu kadar yeter. Bakalım korumalara soralım. Yerlerine geçmişler mi? Korumalar yerlerinize geçtiniz mi?
Evet efendim, şu an hepimiz çatıdayız. Ama kalabalık toplanmaya başladı. Dikkat etmemiz lazım.
Arkadaşlar çok güzel korumalar yerlerine geçmiş ama gerçekten de kalabalıkta toplanmış, baksanıza tüm köylüler gelmiş buraya.
Anne, başkanımız nerede? Onu bekliyoruz. Onu çok seviyoruz.
Arkadaşlar tamamdır. Birazdan etkinlik başlamak üzere. Her şey yolunda gözüküyor. Gördüğünüz gibi çatılara adam yerleştirdim. Başka bir şey yapabilir miyim acaba? Başka bir şey yapamam herhalde. Şimdi başkanı bekleyelim arkadaşlar.
Anne, şuna bakın. Başkanımız geldi. Şimdi etkinlik başlayacak.
Regalesi tamamdır. Başkan geldi. Gördüğünüz gibi polis de geldi. Güvenlik de geldi. Çelik kuvvet de geldi arkadaşlar. Şu an her şey yolunda gözüküyor. Korumalar, eğer tehlikeli bir şey görürseniz hemen bana haber verin. Gözünüzü dört açın.
Tamamdır efendim, merak etmeyin. Her şey yolunda şu an.
Tamamdır arkadaşlar. Şu an her şey yolundaymış. Hemen gidelim başkanın kapısını açalım. Başkanım tamamdır. Çıkabilirsiniz. Her şey yolunda.
IsmetRG, tebrik ederim seni. Her şey normal gözüküyor. Güvenlik 10 numara. Vay, bayağı da kalabalık gelmiş yahu.
Evet başkanım, çok kalabalık geldi. Herkes sizi görmek istiyor. Güvenlik de çok iyi şu an. Gelin başkanım, beni takip edin. Köylüler çekilin, yol verin. Başkan geldi.
Anne, başkanım sizi çok seviyoruz. İyi ki geldiniz buraya.
Köylüler sakin olun, çekilin, yol verin. Başkan geldi. Gelin başkanım, buyurun. Buradan sahneye çıkacaksınız. Arkadaşlar ben sahnede de başkanı koruyacağım. Evet başkanım, şu an her şey yolunda. Başlayabilirsiniz.
Sayın köy halkı, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Burada sizi görmekten çok mutluyum. Başkanım, biz de sizi görmekten çok mutluyuz. Seni seviyoruz başkan.
Regalesi konuşma başladı. Şu an her şey yolunda gözüküyor. Bakalım korumalara soralım. Korumalar nasıl şu an? Tehlikeli bir şey görüyor musunuz? Her şey yolunda mı?
Evet efendim, şu an her şey yolunda.
Tamamdır arkadaşlar. Her şey yolundaymış. Başkanın konuşmasını dinlemeye devam edeyim ben de.
Başkan olalı sadece 2 yıl oldu. Ama bu 2 yılda çok güzel işler yaptık. Sizin destekleriniz sayesinde de yapmaya devam edeceğim. Bu köye yakında güzel bir otel yapmayı düşünüyorum. Çok güzel olacak. Herkes bu köyü ziyarete gelecek. Anne, başkanım çok sağ olun. Otel yapın buraya. Her şeyi yapın. Hastanede istiyoruz. Merak etmeyin. Yavaş yavaş hepsini yapacağız. Bu köy yakında en iyi köy olacak. Size söz veriyorum.
Vay be regalesi. Başkan gerçekten çok iyi konuşuyor. Ha bir dakika. Ne oldu ya? Şuna bakın arkadaşlar. Çatıdaki korumalara bir şey olmuş. Orada korumalar vardı. Şu an bazılarını göremiyorum. Bir dakika. Hemen telsizden konuşayım. Korumalar. Çatıdaki bazı korumalar gitmiş. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Efendim, onlardan haber alamıyoruz. Ses vermiyorlar.
Bir dakika. Haber alamıyor musunuz? Olamaz regalesi. Kötü bir şey olabilir. Bir dakika şöyle inceleyelim bakalım şunlara. Allah Allah, kimseyi de göremiyorum ya. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Galiba saldırıya geçti birileri. Hayır olamaz. Orada bir suçlu var arkadaşlar. Başkanım eğilin. Ha başkanım iyi misiniz? Başkanım.
İyiyim İsmetrg, merak etme. Son anda kurtardın beni.
Merak etmeyin başkanım. Her şey yolunda girecek. Arkadaşlar nereden çıktı bunlar? Gel buraya, işini bitireceğim senin. İşte bu. Tamamdır. Ondan kurtuldum. Olamaz, bir tane daha var regalesi. Ne oluyor? Korumalar çabuk başkan alın buradan. Güvenli bir yere götürün.
Tamamdır efendim, geliyoruz.
Regalesi saldırıya geçtiler. Bir tane daha var oradan. Onun da işini bitireceğim. Gel buraya. Geber bakalım. Tamamdır. Bunu da hallettim.
Anne, ne oluyor? Başkanımız iyi mi?
Köylüler merak etmeyin. Başkanı kurtardım. Başkanı iyi. Korumalar başkanı götürdünüz mü?
Evet efendim, başkan arkada çelik kuvvet koruyor.
Tamamdır. Bakalım arkadaşlar hemen başkana iyi mi? Tamamdır. Başkan burada. Başkanı koruyorlar. Şöyle kameraları kontrol edeceğim arkadaşlar. Bakalım başka nerede varlar? Bir dakika. Olamaz. Burada bir tane daha var arkadaşlar. Bir dakika. Hemen bunun da işini bitirmem lazım. Bu tarafta arkadaşlar. Şuna bakın ya. Nereden çıktı bunlar? Ne taraftaydı arkadaşlar? Kamerada burada gördüm. Burada olması lazım. Gel buraya. İşim bitti. Tamamdır. Bundan da kurtulduk arkadaşlar. Bakalım başka var mı? Kontrol etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Olamaz. Burada iki tane daha var arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bunlar nereden çıktı böyle? Gelmeye devam ediyorlar. Gelin buraya. İşinizi bitireceğim. Gelilmez. Bu savaş bitmez. Bunları da hallettim. Tekrar kontrole devam edelim arkadaşlar. Olamaz. Burada bir tane daha var arkadaşlar. Şuna bakın ya. Tam benim evimin önünde. Hemen bunları da halletmem lazım. Başkanı koruyacağım arkadaşlar. En iyi koruma benim. Gelin buraya. İşiniz bitti. Gelilmez. Bu savaşmaz arkadaşlar. Tamamdır. Hepsini hallettim galiba. Bakalım başka var mı arkadaşlar? Tamamdır. Başka yok. Başka kalmadı.
Efendim merak etmeyin. Hepsini temizledik. Başka kalmadı. Başkanımız güvende.
Tamamdır. Çok güzel. Başkanı kurtardık. Başkanımız güvende. RG ailesi. Bugün de başkanın koruması oldum ve başkanı kurtardım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktı. Onları da tıklayın lütfen. Onlar da çok güzel videolar. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirim açsın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.